Destination Imagination Türkiye Hayal Gücüne Yolculuk Derneği, takım çalışması, problem çözme gibi becerileri öğretmeyi amaçlayan bir yarışma. Amerika temelli olan bu programa 30'u aşkın ülke katılıyor. Takımlar gösterilerini ilk önce kendi ülkelerinde kazanmaları durumunda davet edildikleri Amerika Global Finals'ta sergiliyorlar. İlk olarak takımlar farklı becerileri geliştirmeyi amaçlayan 6 görevden birini seçiyorlar.
The Final Five olarak Türkiye turnuvasında Güzel Sanatlar kategorisinde 12 lise takımı arasından jüri özel ödülü Rönesans'ı da alarak birinci seçildik. Görevimiz üzerinde çalışırken başarısızlıklarımızdan ders aldığımız zorlu ama eğlenceli bir süreçten geçtik. Her şeyden önce çok güzel dostluklar kurduğumuz ve mükemmel anılar biriktirdiğimiz bir süreç oldu.
Turnuvanın kayıt sürecinden sonra ilk önce senaryomuzu gözden geçirdik. Karakterlerin analizini yaptık ve dekorasyon ile karakterin kıyafetlerini işte ayarladık ve karar verdik. Dekorasyonu ilk önce çizdik, sonra yaptık, sonra planlar bozduk, sonra tekrardan tekrardan diyerek asla pes etmemeyi öğrendik.
Uzunca bir süre dekorumuzun bir parçası olan Arduino programımızla ilgilendik. Kostümler için turnuva tarafından belirlenen bir bütçe olduğundan dolayı ikinci el dükkanlarına yöneldik. Güzel bir sonuç elde ettiğimizi düşünüyorum. Bizi en çok heyecanlandıran kısım kapanış töreniydi. Çığlıklarla sahneye koşmamız, jüri özel ödülünü almamız ve birinci olmamız bizim için çok farklı ve çok güzel bir deneyimdi.
Ana görev ve anlık görev puanları toplandığında güzel sanatlarında Türkiye birincisi olduk. Şimdi de Amerika'daki Global Finals'a gidebilmek için hazırlanmaya başladık. Ülkemizi Amerika'da en iyi şekilde temsil edeceğiz. Bize destek veren herkese çok teşekkür ederiz.
Destination Imagination organizasyonu yalnız kazanma odaklı bir yarışma değildir. Aslında bir yarışma değildir. Yarışma boyunca hedefe ulaşırken çocukların karşılarına çıkan engelleri aşıp bunlarla beraber kazanım elde etme sürecidir.